Merhaba, şimdi videomuzda adım adım koloni kurulumunu anlatacağız. Tersanemize giriyoruz. Biraz yavaş açılıyor. Bu ara sunucularda böyle bir yavaşlık var. Koloni modülünü sığdırmak için en az Şahin gemisine ihtiyacımız var. Buradan koloni kurma modülünü ekliyoruz. Galaksi dışına koloni kuracaksak mutlaka bir tane D X motoru ekliyoruz. Yani warp. İsterseniz bir tane de impulse takarsınız. Şimdi gemimize bir isim verelim. Koloni olsun. Biraz klasik oldu ama. İnşa ediyoruz. Diyoruz da bir şey olmuyor. Evet. Şu an gemimiz inşaat halinde. Tabii biz burada sekiz saat bunu beklemeyeceğiz. Equilibrium'la hemen bunu bir ortadan kaldıralım. Gemimiz hazır. Birkaç saniye sonra kendine gelir. Gemimiz şu an hazır. Boştaki gemilere giriyoruz. Donanma kur. Evet. Fazla, eğer uzakta değilse fazla hidrojen koymanıza gerek yok. iki bin yeter. Yeni koloni diyelim. Donanmayı kurduk. dört dakika içinde atmosfere çıkıyor. O süreyi durdurayım. Siz beklemeyin. Gemimiz şu an atmosfere çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken yıldızlar sisteminden bir tane boş gezegen bulmak. Gezegeni seçerken bu özelliklerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Az dediyse gerçekten azdır. Hiçbir işe yaramaz yani. Güzel bir gezegen bulmaya çalışın. Şimdi deneme nasılsa buraya uç diyelim. Yeni koloni. Donanmayı gönderdik.
Bir dakika sonra varacak. Burayı da durduralım. Beklemeyin. Evet, şimdi kolonimiz o gezegene de vardı. Koloniye tık-, hmm, donanmaya tıklıyoruz. Şimdi burada sömürge kur diye bir seçeneğimiz çıktı. Buna tıklıyoruz. İsim test diyelim. Sömürge kur dedik. Gördüğünüz gibi yeni kolonimiz hazır. Koloniye kuramadığımız bazı binalar var. İşte araştırma merkezi, hmm, hükümet merkezi gibi. Hani bu tür sürekli para kazandıran şeyler. Bunun dışında ham madde tesisi falan kurabiliriz. Kurabildiğimiz binalara bakalım. İşte kışla, iletişim merkezi, kontrol merkezi, sığınak, bakım tersanesi, tersane, pazar yeri, ham madde tesisleri. Bunları kurabiliyoruz. <clears throat> Koloni kurduğumuzda yeni kolonide her ma- materyalden beşer bin otomatik geliyor bu modülün içinde. Video bu kadar. Hepinize kolay gelsin.